Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yaptınız, ne oldu?
Adamlar bizi çok uğraştırdı birader.
Beyler. Bakın bu adam bu işin peşini bırakmayacak ha. Bu herif kimse birileri için çok önemli.
O elindeki ne birader?
Su şişesi abi.
Allah Allah. Utanmıyor musun birader sen?
Ne diye utanacağım abi, anlayamadım.
Muharrem ayındayız birader. Alenen ulu orta su içilir mi öyle?
İçilmez mi?
Hay kurban olduğum. Hazreti Hüseyin'i susuzluktan şehit etsinler. Bizimkisi buz gibi suyu diksin kafaya. Hey Allah'ım. Peh! Hey ya Rabbim ya.
Ya beyler af buyurun ya. Ben yine ehli gaflet olarak pot kırdım. Beyler hepinize söz veriyorum. Muharrem ayı boyunca ağzıma hapur hapur su koyarsam ben de Sakaryalı değilim.
İnşallah.
Eyvallah kardeş. Bak kontrol edeceğim ha.
He.
Hadi hadi. Hemen karargaha gitsek iyi olacak.
Su kaynayınca önce buğday atılacak istavrit. Dibinden karıştır ki sakın dibi tutmasın.
Eyvallah reis.
Şimdi söyle bakalım. Neyle pişer bu aşure?
Soran sorulandan ariftir reis.
Ateşle pişmez. Odunla pişmez. Aşıklar neyle pişer?
Bilemedim ki.
Tevhidle pişer bu aş istavrit. Unutma. Karıştırırken la ilahe illallah diyeceksin. Salatü selam getireceksin. Hadi kaynadı. Dök bakalım buğdayı. Bugün mah-ı Muharrem'dir. Muhib-i hanedan ağlar. Bugün eyyam-ı matemdir. Bugün ab-ı revan ağlar. Hüseyin'i Kerbela'yı elvan eden gündür. Bugün arş-ı muazzamda olan Ali divanı ağlar.
Bugün Ali Aba'nın gülşeninin gülleri soldu. Düşüp bir ateşi dilsuz, kamu ehli iman ağlar. Bugün gülüzar-ı muhtar-ı hüdaya bir hazan esti. Zemine düştü vaveyla, felekte kehkeşan ağlar. Deyin bana bakalım, nedir bu 10 Muharrem'in hikmeti? Ne olmuş bu Muharrem ayında?
Hazreti Adem'in tövbesi kabul olmuş abi.
Başka?
Yunus Aleyhisselam balığın karnından kurtulmuş reis.
Başka?
Hazreti Yusuf babasına kavuştu.
10 peygambere 10 ikram. Nedir canınızı sıkan?
Sevdiklerimizi alıyorlar reis. Canımızı.
Cenab-ı Hak demiyor mu? Ben sizi mallarınızdan, evlatlarınızdan, sevdiklerinizden eksilterek imtihan ederim diye.
Diyor da bu yük bize ağır geliyor be reis.
Allah kimseye kaldıramayacağı yükü yüklemez. Yük veriyorsa onu taşıyacak gücü de verir. Ha sen o gücü başka şeylerde zayi edersen başka. O bakımdan.
Hazreti Hüseyin'in şehadetini yüklemiş sırtımıza. Baksana reis. Gelmesek kapına belki de unutup gideceğiz. Allah affetsin bizleri.
Ne Ali, ne Hasan, ne Hüseyin unutulur be evlat. Kerbela deyince gözünden yaş akmayan adama ben adam demem. Kimse kusura bakmasın. Dinleyin beni. Bakın bu aş Kerbela şehitleri yüzü suyu hürmetine kaynıyor. İçinde 40 çeşit yemiş. Hepsi bir olmuş aşk ateşinde. Erimiş bir olmuş sizin gibi.
Hazreti Hüseyin Allah'ın öyle bir eridir ki başını hak yoluna koymuştur. Bile isteye ölüme gitmiştir. Niçin? Zalime eyvallah etmemek için. Sizin karşınızda zalim bir tektir. Ne Yezid, ne şu ne bu. Zalim olan nefistir. O çok zalimdir. Gaddardır. İşte nefsine eyvallah etmeyenler Kerbela'da hak için mübarek başını vermekten çekinmezler. Siz Muhammed ümmeti, Ehl-i Beyt muhibbi değil misiniz?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Gelmiş burada surat asarsınız. Yok mudur bu işin bir çaresi ağalar? Yok mu sizde zalime had bildirecek bir yiğitlik? Gidin can verin sevdikleriniz için. Durmayın burada. Yoksa yarın mahşerde ne Resulullah'ın ne de Ehl-i Beyt'in yüzüne bakacak yüzünüz olmaz.
Eyvallah reis. Başımız Resulullah'ın yoluna, Ehli Beyt'in yoluna feda olsun.
Feda olsun.
Feda olsun.
Feda olsun.